Merhaba sevgili gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Paraf Yayınları İnteraktif Soru Bankası Veri Analizi Bölüm Testi ile dersimize devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuzda videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili gençler, hazırsak vakit kaybetmeden ilk sorumuzda dersimize başlayalım. Birinci soruda aşağıdaki grafikte bir müzeye gelen ziyaretlerin zamana göre sayılarının değişimi gösterilmiştir. Buna göre gençler ilk üç soruyu cevaplamamızı istemiş. Şöyle ekranımızı birazcık büyüterek evet, şöyle sorularımızı inceleyelim. Müzeye üçüncü hafta gelen toplam ziyaretçi sayısı kaçtır diye soruyor. Gençler üçüncü haftaya baktığımız zaman üçüncü hafta bakın burası. O halde şuradan başlayalım. Kadın ziyaretçi sayısı beş yüz, erkek dört yüz ve çocuk da iki yüz. O halde beş yüz artı dört yüz artı iki yüz, bunları topladığımız zaman bin yüz tane ziyaretçi gelmiştir diyoruz ve Ceyhan seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, şöyle devam ediyorum. İkinci sorumuzda bu beş haftada müzeye ziyaret eden toplam kadın sayısı kaçtır diyor. Gerçekten bakın kadınlara baktığımız zaman birinci haftada iki yüz, ikinci hafta üç yüz. Şöyle yan yana yazıp toplayalım. iki yüz artı üç yüz artı üçüncü haftada beş yüz, dördüncü haftada altı yüz ve beşinci haftada yedi yüz tane kadın ziyaretçi müzeye gelmiş. Bunları topladığım zaman şöyle yedi yüz, üç yüz daha bin, bin altı yüz, beş yüz daha bin altı yüz, iki bin yüz, iki bin üç yüz sevgili gençler, iki bin üç yüz tane kadın ziyaretçi gelmiş diyoruz. Ve bunu da gördüğünüz gibi Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Peki üçüncü soruya bakalım. Müzeye beşinci hafta gelen erkek ziyaretçi sayısı e, çocuk ziyaretçi sayısına kaç fazladır? Sadece beşinci haftaya bakıyorum. Erkek sevgili arkadaşlar yedi yüz, çocuk gördüğünüz gibi buradan dört yüz. O halde yedi yüz ile dört yüz kişi arasındaki farkın sayısı üç yüze eşittir deriz ve Bursa seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, hemen yandaki sorumuzu inceleyelim. Evet, bir boyacının üç haftada kullandığı boya miktarlarını gösteren sütun grafiği verilmiş. Dördüncü soruya baktığımız zaman boyacım ikinci hafta toplam kaç kilogram kullanmış diyor. İkinci hafta sarıdan on kilogram artı, evet, yeşilden gençler on beş kilogram artı maviden de yirmi beş kilogram. yirmi beş on beş daha kırk yapar, on daha elli yapar. İkinci hafta toplamda elli kilogram kullanmış diyoruz ve bunu Denizli seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, beşinci sorumuzda Boyacı bu üç haftada toplam kaç kilogram mavi boya kullanmış diyor. Birinci hafta mavi on beş, ikinci hafta yirmi beş, üçüncü hafta beş, on beş artı yirmi beş artı beşten on beş yirmi beş daha kırk beş daha kırk beş kilogram yapar. O halde kırk beş kilogram kullanmış deriz ve A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, geçelim altıncı sorumuza. Boyacının bu üç haftada kullandığı yeşil boya miktarının açıklığını istiyor. Gençler açıklık büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarmakta. O halde yeşile baktığımız zaman evet, en fazla otuz beş, en az da burada on beş. O halde otuz beş ile on beş arasındaki farkın yirmi kilogram olduğunu söyleriz ve Bursa seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçiş yapalım. Evet, ekranımızı yine birazcık büyütelim. Evet, aşağıda dört arkadaşın yedikleri pizza miktarını gösteren, e, kütlelerini gösteren dağılım daire grafiğiyle verilmiş. Evet, Nihat'ın yediği pizza miktarı Mehmet'in yediği pizza miktarından yetmiş iki gram azdır diyor. Öncelikle sevgili arkadaşlar bakın buradan Nihat'ın e, merkez açısını bulacak olursak yüz otuz beş, e, kırk beş daha yüz seksen yapar. O halde burada yüz seksen kalması için yüz sekiz dereceli yetmiş ikiyi toplarsak yüz seksen yapar diyorum. Ve burada Nihat'ı gösteren merkez açı yüz sekiz derecedir. Peki Nihat ile Mehmet'in evet arasındaki farka baktığımız zaman Nihat'ın yüz sekizde, Mehmet'in arkadaşlar burada yetmiş iki. O halde yüz sekiz ile yetmiş iki derece arasındaki fark otuz altı derecedir. Ve bu otuz altı derecelik fark yetmiş iki grama denk geliyormuş. O halde şöyle diyebilirim. bir derece buradan iki gramdır deriz. Bu şekilde düşünürsek daha hızlı soruları çözeriz. Evet, bir derece iki grama denk gelecek. Nihat ile Ali'nin yedikleri pizza miktarlarının farkı kaç gramdır diyor. Gençler o halde bir derece iki gramsa. Bakın burada e, Ali'nin yediği kırk beş dereceydi. kırk beş çarpı ikiden doksan gramlık pizza yemiş. Evet, Nihat'a baktığım zaman yüz sekiz çarpı ikiden iki yüz on altı derece. Aradaki farka baktığım zaman iki yüz on altı gram gençler. iki yüz altı on altıdan doksanı çıkartırsam yüz yirmi altı gram daha fazla yemiştir deriz. Ve bunu da Ceyhan seçeneğinde işaretleriz. Pizzanın tamamı kaç gramdır? Gençler bir derece iki gramsa e, tamamı üç yüz altmış dereceydi. O halde üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmış çarpı ikiden tamamının yedi yüz yirmi gram olduğunu söyleriz. Bakın yedi yüz yirmi burada Denizli seçeneğinde doğru yanıt olur diyoruz. Evet, geçiyorum bir sonraki soruya.
Şöyle ekranımızı biraz kaydıralım. Evet. Aşağıdaki grafikte bir e, sınıftaki başkanlık seçiminde adayların aldıkları oylar gösterilmiş. Buna göre soruları yanıtlamamızı istiyor. E, bu veriler bir daire grafiğiyle gösterilirse Yeşim'in aldığı oy sayısını gösteren daire diliminin merkez açısını istiyor. Gençler öncelikle toplam oy sayısına ihtiyacım var. Ayşe sekiz, Emre on iki, Yeşim altı ve Koray on. sekiz, on iki daha arkadaşlar yirmi, otuz, otuz altı. Toplam otuz altı oy kullanılmış. Ve otuz altı oy bizim için üç yüz altmış derece ise demek ki bir oy ne yapacak gençler? otuz altı oy üç yüz altmış dereceden geliyorsam bakın buradan bir oy on derece olur diyelim. Evet, Yeşim'in aldığı oy arkadaşlar altı idi. O halde altı çarpı ondan bunu gösteren merkez açı altmış derece olur deriz ve C şıkkını işaretleriz. on birinci sorumuzda bu veriler bir daire grafiğiyle gösterilirse en çok oyu alan adayın aldığı oy sayısını gösteren dilimin merkez açısı en çok oyu Emre almış. Bir oy on derece ise o halde Emre on iki oy almıştı. on iki çarpı ondan bu yüz yirmi derecelik oy olur deriz ve bunu da A seçeneğinde işaretleriz. Evet, son sorumuza bakalım. Bu veriler bir daire grafiğiyle gösterilirse Koray ve Ayşe'nin aldıkları oy sayılarını gösteren dilimlerin merkez açılarının farkını istiyor. Gençler Koray on oy almıştım. E, Ayşe, e, Ayşe özür dilerim. sekiz oy almıştım. O halde aradaki farka baktığım zaman on eksi sekizden iki oyluk fark var. bir oy on dereceydi. iki oy iki çarpı ondan yirmi derece der. Direkt farkı gençler yirmi derece olarak buluruz. Bu da şöyle baktığımız zaman evet nereden gelecek gençler? Şöyle ekranımızı kaydıralım ve gördüğünüz gibi B seçeneğine gelmiş oluyor. Buradan B seçeneğini işaretleyelim ve bu sorumuzda da videomuzu burada bitirelim. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.